Ayran kasabasının asırlık zeytin ağaçları, adeta birer yaşayan tarih kitabı gibidir. Bu ağaçlar, kasabanın kültürel kimliğini ve ekonomik yapısını şekillendiren unsurlar arasında yer alır. Burnu eğri, pozhar gibi kasabaya özgü zeytin türleri, bölgenin benzersiz doğal mirasını oluşturur. Ancak, son yıllarda artan kuraklık ve su kıtlığı, bu değerli ağaçların görkemli duruşlarını tehdit etmektedir. Su kaynaklarının azalması, zeytin ağaçlarının verimliliğini düşürürken, kasabanın ekonomik yapısında da olumsuz etkiler yaratabilir. Bu durumun önüne geçmek için, sürdürülebilir su yönetimi politikalarının hayata geçirilmesi ve yerel halkın bu konuda bilinçlendirilmesi gereklidir. Aksi halde, sadece zeytin ağaçları değil, Ayran kasabasının zengin kültürel mirası da tehlikeye girebilir. Bu nedenle, toplumsal farkındalık oluşturmak ve su kaynaklarını verimli bir şekilde yönetmek, Ayran kasabasının geleceği için kritik önemdedir.